Bekir Bozdağ'ın yeniden Adalet Bakanı olmasıyla ilgili çarpıcı iddialar. Öcalan ev hapsine çıkacak, AKP iktidarı kaybetme ihtimaline karşı genel af çıkartacak. Korkusuz gazetesi yazarı Can Ataklı, daha önce de Adalet Bakanı olarak görev yapan isimlerden olan Bekir Bozdağ'ın yeniden Adalet Bakanlığı koltuğuna oturmasıyla ilgili çarpıcı bir iddiayı ortaya attı. Ataklı, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın FETÖ ile bağlantılarını hatırlatarak her ne kadar AKP'lilerin neredeyse tamamı FETÖ ile bağlantılı olsa bile bazı isimlerin daha önde olduğunu herkes biliyor. Şimdi bu tescilli isimlerden Bekir Bozdağ tekrar Adalet Bakanı oldu. Bozdağ'ın yeniden Adalet Bakanı seçilmesinin perde arkasını araştıran Ataklı, tahminlerimi ve aldığım duyumlara göre değerlendirmelerimi yazayım diyerek Erdoğan'ın denize düşen yılana sarılır durumunda olduğunu ifade etti ve çok zor günler yaşıyor ve kendisine yardım edecek kim varsa ona başvuruyor ifadelerini kullandı. Ataklı yazısının devamında Bekir Bozdağ'ın açılım konusunda çok maharetli olduğunu ifade ederek sarayın HDP oylarına ihtiyacı var. Bu nedenle PKK'nın hapisteki elebaşı APO'yu kullanmak istiyor. Bu nedenle önümüzdeki günlerde torba yasa içine konacak iki cümlelik bir yasanın kaşla göz arasında meclisten geçirileceği söyleniyor değerlendirmesini yaptı. Ataklı, bir fiil 20 yılını hapiste geçirmiş, 70 yaşını aşmış hükümlüler ev hapsine alınır şeklinde bir cümlenin ceza yasasına ekleneceğini ve torba yasa içinde geçirileceğini söyledi. Böylelikle bundan APO'da yararlanacak ve ev hapsine çıkacak diyerek Bozdağ'ın Öcalan'ı ev hapsine çıkaracağını söyledi. Açılım ve iktidarı kaybetme ihtimaline karşı yargılanmamak için genel af. Ataklı, saray ardından açılımı tekrar gündeme getirmesi halinde hemen gidilecek seçimde HDP oylarının büyük bölümünün AKP'ye geleceğine inanıyor. Saray ayrıca seçimi kaybetme olasılığına karşı daha sonra yargılanmamak için şimdiden bir genel af ilan etme hazırlığında ifadelerini kullandı. Ataklı sözlerini bu işleri de en iyi becerecek isim olarak Bekir Bozdağ görülüyor diyerek noktalarken Bozdağ'ın yeniden Adalet Bakanı olması ile ilgili iddialarını sürdürdü. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.